Bu yasa Türkiye Cumhuriyetimizin düşmanı olan diaspora ve lobilerin bizzat Türkiye'de serbest faaliyet gösterebilmesini sağlayan bir yasadır. Bu yasa yabancıların kurduğu vakıflara sınırsız mal edinme olanağı veren bir yasadır. Bu yasa eğitim alanını özel ve yabancı okul istilasına hazırlayan bir yasadır. Çok önemli. Bu yasa siyaset yabancı fonlarının boyunduruğu altına girmek ve Türkiye'nin tam bağımsız idealinden ebediyen koparacak bir yasadır. İşte bu nedenle yine değerli arkadaşımın dediği o mücadeleyi üç beş şekilde yapıyoruz ve hep beraber dememiz gerekir ki bu yasa Cumhuriyet'in temel ilkelerine aykırıdır. Bu yasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm dünya ülkeleri tarafından kabul edildiği resmi belgesi olan Lozan Barış Antlaşması'na aykırıdır. Bu yasa anayasaya aykırıdır. Avrupa Birliği bu yasayla adeta bir lobiye dönüştürülmüştür. Önümüze ya Avrupa Birliği ya Türkiye ikilemi konmuştur. Bu yasayla bu Türkiye çok kötü güne gidecektir. Her zaman ve her koşulda bağımsız, laik, demokratik, sosyal Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olarak erkeğiyle, bayanıyla, genciyle, yaşlısıyla, küçüğüyle bu konuda mücadelemizi sonsuza kadar sevgiyle, dayanışmayla omuz omuza sürdürmemiz gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum size ve N T V'ye.
Efendim gerçekten ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, Sayın Yücel,
Efendim ben bir dakikasını çörekçi hanımefendiye verebilmek için süratli konuşacağım. Bu yasa ile vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Bir Mustafa Kemal bulunur kurtaracak bahtı kara maderini demesi lazım. Ben bizimle birlikte yaşayan Hristiyanların bize sundukları buketlerden bir iki misal verdikten sonra bir cümleyle mührümü basacağım. Bir, Sungur Camii'de cuma namazı kılan Müslümanlara bizimle beraber e, yaşayan Hristiyanlar halı getiriyordu. Yetmezse halılar. İtalya'daki Ermeni meselesini anlattım. Tuz, yağ alışverişi yapan bayanlar vardı, Hristiyan Müslüman. Turşuyu pekmezi aynı usulle yapıyorlardı. E şimdi o altmış dokuz yaşın dokuz yaşını düşünme yaşı kabul edersek altmış senedir başta Celal Bayar olmak üzere Papa'ya gidip arz-ı endam eden devlet başkanlarımız, siyasilerimiz, e, cemaat liderlerimiz var. Ben ne zavallı insanım ki bir tane yabancı devlet mensubunun bizim Diyanet İşleri Başkanlığı'nın merdivenlerine tırmandığını görmedim. Vay aşağılık oğlu aşağılar vay diyorum. Ve diyorum ki Yedi ülke tek devlet İran, Rusya ve Türkiye ile birleşecek. A B'nin bu paçavralarını sona erdireceğiz. Buna Türk milleti inanmak zorunda. Bu günler mutlaka geçecek. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Efendim teşekkür ediyorum. Gerçekten iki saat nasıl geçti hiç anlamadım. Çok güzel e, sohbetti. Zaman olsa daha konuşacak aslında konular vardı ama e, çok konunun özü, önemli yerleri hep birlikte altını çizdik. Biz e, üzerimize düşeni yaptık. E, halkı, insanları aydınlatmaya çalıştık. Verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz böyle bir davet.
Programımı burada sonlandırmak zorundayım çünkü süremi aştım bir on on beş dakikada. Ee,